Arkadaşlar herkese selam. Night Lord kanalından Eren. <coughs> Bugün 3 girdik. Nazlı, ondan sonra Endgame var. Johnson oynayacak. 3 girdik dedik arkadaşlara full tank yapalım, video çekeceğiz falan gibisinden dedik. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Kazanacağımıza inanıyorum. <coughs> Sonra Ruby ile Jawhead aldılar. Onlar da büyük ihtimalle tank yapacaklar. Zilong, Gatotkaca, Granger, Link ve Gord var karşıda. <clears throat> Biraz medya sesini şöyle biraz yükseltelim. Şuraya da bir yazalım. Kanalıma arkadaşlar abone olur musunuz falan. Çok sevinirim gibisinden yazalım. Tamam, aşağıdan devam edelim. Ben aşağıya gidiyorum. Şuradan. Yo. Tamam kanka, sıkıntı yok. Selamlar. Selam Cevat. Selam bebeğim. Bunlara biraz kalp gösterelim. Aslında maskeli de başlayabilirdim ya. Maskeli de başlayabilirdim. Çünkü buraya gelen yok en azından. Ama maske almayayım ya. Alsam mı ki? Bilmiyorum ki, şimdi kararsız kaldım. Karşıda ne var? Bilmiyorum. Al al ya, al maske al. Ay ben bunu döverim burada. Baksana hasara. Kapışalım kanka. Al, ben de misilleme attım. <laughs> Abi Hylos çok güçlü ya. Cidden var ya hani öyle böyle değil. Hani hasar hafife alınmıyor. Harika bir karakter ya. Çok seviyorum bu hero'yu. Bir de çok tilt ediyor abi stun falan. Cesaret botları aldım. Bir de Ayaz alayım şuradan. Naz'ın cana bak. Ben şunu alalım, şu minyonları. Hatta buradaki kuledeki altınlar falan da dızlayabilirim yani. <laughs> Katılkaca yine geldi buraya. Gel kanka. Bunu biraz dürttüm. Basaya gel diyor. Geliyorum kanka. Ama şunu keseyim ya, olmaz mı? Kanka ben seni keserim ya.
Bilmiyorum, belki de kesemeyebilirim. Dur bakayım bir. Keserim. <laughs> Kanka vallahi kusura bakma ya. Cidden bu hero çok güçlü. Yani Gatotkaca. <laughs> Adam iki defa kestim. Dur bakayım. Üçüncü bir daha olur mu? Aşağıya gideceğim ya. Tamam geliyorum. Geliyorum geliyorum, saldır. Abi ya kaplumbağaya gitti. Neyse sıkıntı yok. Misillemem gelecek. Tekrardan oynayabilirim Gatotkaca'ya. Ne alıyor o? Bana vurma ya. Minyon olur. Kuleyi tanklıyorum. Aa olmadı. Misilleme alaydık. Kötü oldu işte ya. Neyse sıkıntı yok ya. Ayaz bitsin de bir. Athena yaparım olmazsa. Sür kanka. Aşağıya git. <laughs> Tamam, buraya çarpman güzel oldu. Ayaz bitsin. Bunları kesemeyebiliriz ya. Misillemem yok. Giremeyiz ki. Sen burada bir bekle. Aa bozuldu. Gatotkaca'yla giremem herhalde ya. Takasa giremeyebilirim.
Güzel vuruyor. Misilleme açayım şöyle. Bakalım hasar deneyeceğim. Hadi oğlum. Ulti açtı ya. Aa! Cana bak. Canı 1 ya. 1-1. Neyse. <clears throat> Johnson'a sen mi indin? Tamam. Orta kuleyi yıktılar ya. Aşağıya gitmeyeceğim bir daha. Biraz takıma destek verelim. Şuradan girebilir miyim acaba? Emir aşağı gitsene. Kaçtı mı Link? Bildiğin kaçtı ya. Şunu alacağım ya. Gatot Kaca'yla takasa giremezsin. Dur. Ben geliyorum kanka, bekle. Ama ben geliyordum ya. Beni alsaydın arabanın içine. Ne zaman geliyor? MS çok diyor. Allah Allah. O kadar var mı ya MS? Şuna bir destek atacağım. Abi baksana ya, resmen kanserliyor adamları. Cidden çok kanser yani. Granger burada. Güzel de fena da vurmuyor hasarını ya. Ben base atayım. Aşağıya gideceğim. Bekle. Kanka direkt aşağıya git, tamam mı? Direkt aşağıya. Aşağı aşağı aşağı. Aşağıya. Gir oraya. Gatot'a gir, Gatot'a. Tamam. Misilleme açtım. Burada beni harcadılar ya. Emir sen orada ne yapıyorsun abim? Niye orada bekliyorsun?
Birisini çekeceğim de o yüzden.
Çekemiyorsun ama.
Çekemiyor muyum?
Gatot Kaca lazım ya. Gatot Kaca'yı çekmek lazım.
Çekemiyor muyum?
Bu Ruby ile Jawhead ne çıkıyor?
Ben şöyle.
Onlar da güzel. Onlar da tank çıkıyor. Toplu, aynen toplu.
Hayır. Öldük. Harcarlar biz burada, çık. Ben sadece izliyorum.
Lan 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 lan. Lan gidemedim lan.
Kör oldum.
Geliyorum, saldır.
Ah! Vallahi iyi oynuyorum bu Franco'yu ya. Kenzi gibiyim ya. Maşallah. Resmen.
Bu sefer öldü bu ya.
No. Abi kule gerideyiz.
Tamam, çok güzel.
Koridorlar ittir.
Tamam, ben şu kuleyi falan bir alayım.
Al al hepsini, al hepsini. Şöyle alalım ya.
Zilong geldi ya. Baş belası.
Öyle öyle. Ya geldi.
Bir gardiyan miğferi yapabilirim ya.
Gözyaşları. Kendisini canlandırıyor.
Veya gardiyan miğferi bilmiyorum. Buna takasa giremem ya. Yapsam mı ki ya? Yok ya, sen bana vahşi güç zırhı ver. Athena'nın kalkanı Gord var. Çok gerek yok ya.
Topla.
VS mi atalım? Geldim kanka. Hasar yemiyor ki. Misilleme açtım. Kaçabilirim. Kesiyor beni ya. <coughs> Tanya yazmış. Kesiyor ya, ben bir şey demiyorum yani. Dedi tamam, VS atabiliriz. Kes o onu. Kesersin. Keser o seni. Tamam, öldü o. Çok değişik bir çar o da ya. Ölmüyor. Yalnız şu minyon tehlikeli. Gatot Kaca ölmedim yani. Saldır.
Ölmüyor.
Kazanmak amaç değil, rakipleri tilt etmek.
Bir tane tüküreyim. Aha!
Yapma yanarız.
Baba bak Granger'a bak nasıl kovalıyor. Tamam şunu bir çıkayım da ondan sonra biraz daha rahatlayacağım ya. Bir tane de büyü itemi de yapabilirim aslında. Emir Gord'u nasıl alamadın? Gord Gord. Gord'a git kanka.
Ha burada git ya. Of. Vallahi oyunu bitirsinler. Gelmiyormuş.
Hadi be. Bir stun'ım mı tanım bir şeyim olsaydı var ya. Bak ya.
Ne bastım.
Tamam ben de misilleme sayesinde kaçtım. Şu bir bitse daha güzel olacak her şey de.
Ha, adam lan ölmüyor adam. Abi. Adam daha çok bizi öldürüyor.
Gatotkaca çok tehlikeli ya. Tamam saldır saldır.
Adam ölmüyor ki. Ha böyle yapsana.
Tamam bu stun'ım yedi.
Kim stun yedi stun?
Aa. Mio Mio. Lan şuraya niye bakmıyorsunuz? Girin orada. Tamam bu da bitmiş. Bunun üstüne bir tane şey yapabilirim ya. Şunu satsam mı ki? Şunu falan bir sat ya. Buradan sen bana bir tane ölümsüzlük ver. Şunu da sat. Tamam mı? Buradan bana bir ölümsüzlük versen. Oraya geliyorum ama satmayaydınız daha iyiydi. Alt kule de gitti. Nasıl kazanacağız bu oyunu?
Ben de öldüm. Kazanamayacağız.
Niye satıyorsunuz?
Kazanamayacağız ki.
Tamam da neden sattınız?
Satmadık. Ranger alsaydım keşke ya. Sen her Hylos oynadığında kaybediyorsun bunu, farkında mısın?
Lord'da ne var? Ne diyorsun abim?
Her Hylos oynadığında kaybediyorsun.
Ama şu an full tank çıkıyoruz. Tamam çık kanka, hasar çık.
Granger'ın cana bak.
Bunlar ölürse Lord'u alırız.
Hayır, oyunu satarlar. Bak satarlar oyunu. Ne?
Tamam, ölümsüzlük aldım. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. <laughs>
Abi bak oyunu sattılar karşı. Alabiliriz bak.
Tamam, Lord'a git, Lord'a.
Tamam, tamam gel Allah Allah.
Saldır.
Ne saldır demesi kolay tabii.
Emir. Ölümsüzlük de bitmiş. Tamam gir Lord'a, gir Lord'a. Lord'a gir işte, gir. Lan girin Lord'a.
Alamayız.
Ver bir de antik zırh ver. Alırız alırız.
Alamayız.
Pençe var mı karşı tarafta?
Oo, var.
Kimde pençe vardı?
Link.
Bak şey geliyor. %15.
Siz orada alın.
Tamam ben Gord'u erittim. Gord eridi bile.
Ne? Abi çalacak lordu, çalacak lordu. Lordu çalacak. Aa, boşuna aldık ya. Vallahi boşuna aldık.
Ölümsüzlüğüm var.
Bak.
Ah!
Ben fidim.
Ya Emir başlama yine ya. Allah Allah.
Ben fidim.
Git fitle abim. Ne yapabilirim? 10'a 4 oynuyorum. Gelmişsin ben feed'im ben feed'im. Fitlersen fitle. Allah Allah. Oynayamıyorsun ondan sonra ben feed'im diyorsun. Şu lordu burada kesebilir miyiz ya? Beni burada eritecek bunlar. Kaçtım abi ben. Kaçarım ben buradan yani. Yapabileceğim bir şey yok orada. Hadi be. Ölmeseydin kanka. Rabi kaç kanka sen. Geliyorum. Gelmeye çalışacağım.
Bak oyun bitti. Şöyle ya.
Hepsini keserim. Hepsini. Of. Johnson harikasın kanka. Ama öleceğim. Hadi be. Öldüm ya. Tut oyunu. Oyunu tut. Oyunu tut.
Tamam ki.
Minyonları tut. Abim ne yapıyorsun sen Granger'ı?
Tamam hadi milyonlardayım bak. Tamam bitti artık.
Ha, güzel bir video oldu ya. Ben beğendim. Yapacak bir şey yok. Kaybettik ama en azından Hylos'un gücünü burada göstermiş oldum arkadaşlar. Şöyle bir hasarımıza bakalım. MVP'mişim bak.
Kanalın ismi ne? Kanka Night Lord YouTube. Yazalım şuradan.
Neredesin sen?
Night Lord YouTube. Bu videoyu yayınlayacağım ya. Bunu yayınlayacağım. Arkadaşlar şimdiden video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda. Kendinize iyi bakın.